Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Lumiere by Van Morales'in yeni çıkarmış olduğu Hair Repair Complex setini inceleyeceğiz. Öncelikle kutumuzu açtığımızda bizi dörder tane şampuan, dörder tane de maske karşılıyor olacak. Biz incelememize şampuanla başlayalım. Bu bildiğimiz günlük kullandığımız şampuanlardan değil. Bu bir bakım şampuanı. Bu yüzden haftada maksimum iki kez kullanıma uygun. Nasıl kullanacağımız konusuna gelirsek de nemli saça dipten uca doğru güzelce yedirerek uyguluyoruz. Daha sonrasında iyice duruluyoruz. Sonrasında ekstra bir krem kullanmamıza gerek kalmıyor ama yanında bulunan saç bakım maskesini kullanarak daha güçlü sonuçlar elde edebiliriz. Maskeye gelecek olursak da şu gösterdiğim yerden uçlara doğru güzelce yedirerek kullanabiliriz. Dilerseniz durulayabilirsiniz ama formülizasyonu gereği durulanmadan da kullanıma uygundur. Hair Repair Complex setin içinde bulunan her bir ürün tek kullanımlıktır. Ama saçınızın yoğunluğuna, gürlüğüne, uzunluğuna ve kısalığına göre iki kez de kullanıma uygundur. Düzgünce muhafaza ettiğiniz takdirde ikinci bir kez de her bir paketi tekrardan kullanabilirsiniz. Hair Repair Complex Set düzenli kullanımda saçlarınızı kökten uca besleyerek daha canlı, daha yoğun, daha parlak ve ışıltılı bir görünüme kavuşturur. Hair Repair Complex Set ile saçlarınıza iyi bakın.